Hepinize tekrar selam arkadaşlar, ben Ege. Bugün Ninja Bridge yaparak Bedwars oynayacağız. Bu arada videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu like atarsanız beni çok mutlu olursunuz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi ilk partla karşınızdayım. Umarım güzel bir part olur ve bir işlerimizi düzgün bir şekilde yapabiliriz diye düşünüyorum. Hemen şuradan madenlerimi toplayıp şu köylü abiden malzemeleri alıp yan tarafa gideceğim. Hemen şuradan, çok güzel. Şundan var, şundan var. Kaplayalım yatağımızı dandikten de olsa. Hemen şu şekilde seri bir şekilde toplayalım. Bu arada en son Creative'de göstereceğim nasıl yapıldığını. Hani kolay aslında. Bu şekilde. Yani bunun çaprazı var. Bu şekilde düzü var. Yukarıya doğru. Bir sürü çeşidi var. Yakında isterseniz bu şekilde şu adamı öncelikle bir keseyim. Çok güzel. Yakında isterseniz bunun, yani genelde herkes tek blok yapar. Ama isterseniz bunun iki blok versiyonu nasıl? Buradan şu blok koyabiliriz ama bak, tek blok gitmektense iki blok gideceğiz. Nasıl? Abi adamın sıfır canı kalmıştı. Evet arkadaşlar, şu andan biraz malzeme alıp direkt adama gidiyorum. Bu arada bildiğiniz gibi ilk videom Brezilya Bridge yapmaktı. Aslında ben orada gene Bedwars girecektim. Ama giremedim. Çünkü sabahın 5'inde yani oda bulmak gerçekten zordu ve dolmuyordu odalar. Çift girsem de düzgün oyun çıkmıyordu. Ben de mecburiyetten Creative'de girdim ve öyle yaptım Butterfly'la. Bu arada kankam sana geliyorum diyecektim. Bu arada oyuna <laughs> yeni girdim. Dediğim gibi oyuna yeni girdim. Isınık değilim. O yüzden kötü oynarsam kusura bakmayın. Ama sizlere güzel bir part çıkartmaya çalışacağım. Güzel partlar. Ve şu şekil şu adam kesersen çok güzel olur. Çok güzel bir şekilde kestik adamı. Ve bu sesi çok seviyorum. Ama yani <laughs> Rick and Morty'nin çalması gereksiz ya. Bedwars'ta niye çalıyor? Anlamıyorum. Orada onu ben koymadım. Yani <laughs> oyunun kendi şeyi. Ben oraya onu koyacak <laughs> kadar vizyonsuz değilim. <laughs> Her neyse, şu adama bir gidelim yeşile. Bu arada şu an yani ses biraz farklı gelebilir mikrofondan. 2-3 bir ayar yaptım. Yani birkaç program falan yani kullandım. Çoğunuz biliyordur zaten programı da. Voicemeeter, hani öyle bir program kullandım. Şimdi gene seni kestim. Çalıyor, ben hemen şuradan bir kaçayım. Telif falan bizi uğraştırmasın sonra. <laughs> Sonra telifle falan uğraşmak istemiyorum. Yani bu yukarıya giderken ve yan tarafa giderken aslında en çok yukarıya giderken bir tık yüksek CPS gerektiriyor. O kadar yani. Bu giderken bak ben mesela bir CPS ile yapıyorum onu. Seni kanka bir aşağı attım, çok güzel. Hemen geliyorum, seni keseyim şuradan. Ölmeyeyim. Oo, çok güzel ekledim. Çok güzel ekledim. Hemen kırayım seni. Kırdım ve buradan topuk yapıyorum hemen. Bir tık canımı rejenlemem lazım. Onun dışında fazla... Ne? Evet arkadaşlar, şuradan 3-5 geliyorum şuradan. Hemen bir elmasa gidelim. Elmastan biraz hemen şuradan. Hayır. Şuradan tekrar eşyalarımızı alalım. Düştüm, zıplayamadım. Yani bugün <laughs> vallahi yeni giriyorum. Şuradan hemen toplayalım şunları. Ve 10 tane elmas var, çok güzel. Ben en son dediğim gibi Creative'de anlatacağım derken adam geldi ve kırdı bizi şu an. Bu çok kötü oldu bizim için. Ama şuradan ben bir zırh basacağım. Sonra bir kendime bir şeyler basacağım yani. Bu şekil. Kanka gel bakalım diyeceğim. Dur gelme ya da. Buradan bir tane kılıç alayım bari dandiğinden de olsa. Kanka seni kesebilir miyim? Kesebilir miyim? Kesemedim. Neyse arkadaşlar, o zaman ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen ikinci parttan devam ediyoruz. Ve şuradan seri bir şekilde madenlerimizi toplayalım. Bu arada dediğim gibi videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bana destek verirseniz sevinirim. Bu arada dediğim gibi o videoda da söylemiştim. İlk video yani bir izili bir iş yapmak. Nasıl yaptım arkadaşlar? O videoya artı 100 like gelirse göstereceğim demiştim. Göstereceğim de. Bir arkadaş da zaten demiş öğretir misin falan diye. Aslında arkadaşlar onun için elimde çok güzel bir taktik var. Yani herkes yapabilecek arkadaşlar. Yok eğim oraya koy, yok o kadar şey de. Yok arkadaşlar, değil. Bu yani başka bir taktik arkadaşlar. Yani bu klikle alakalı bir şey. Hemen bu adamı attık buradan. Hemen yatağını bir kıralım arkadaşlar şunu. Kırdım. Bir el daha keseceğim. Bir tur daha kesmem lazım. Şu şekil şunu kapatacağım. Şuradan şunu çekeceğim. Birader sen niye kırıyorsun onları?
Da şunu bir kır. Sana şuradan güzel bir rekt atarsam çok güzel. Bu arada kendimi şu an kasmıyorum. Yani öyle dijitalde falan hiç şey yapmıyorum. Direkt <laughs> normal klik bir şekilde tıklıyorum yani. Büyük ihtimalle ejder yapsam daha iyi oynarım da ama hani şu an hiç yapacak havamda değilim. Burada mavi kırmış. Şuradan bir gidelim. Hatta durun. Bu şekil. Yani bu da şu an kendim fazla yapamıyorum ama normalde <laughs> yaparım da. Şu an şey olmadığından dolayı yapamayacağım. Benim bu arada suyum varmış. Aldığımı fark etmemiş. Ciddi olamam. Uçur beni. Çok güzel <laughs> düştü bu arada ya. Ben de kırılmak istemediğim için aslında arkasından koşmuştum ama. Her neyse şuradan bir yol yapalım. Yani bu Ninja Bridge aslında gerçekten kolay bir bridge. Yani herhalde bu hızlı yollarda en kolay yapabileceğiniz bridge'lerden bir tanesi budur. Ha, en kolayı budur yani. Şuradan bir gidelim. Sanırım yani en zorları genelde Brezilya oluyor. Brezilya, Moonwalk. Sonracıma bu arada bu arkadaş bizi kesti çok güzel bir şekilde. Buradan şunları ben bir toplayayım. Şu şekilde hemen. Bu arada arkadaşlar ben drag click yapabiliyorum. Yani yapabiliyorum ama drag click ile ben bridge yapamıyorum. Yani zaten şu an tam alışkın değilim. Zaten 1-2 gün oldu yani doğru düzgün yapabilmeye başladı. Zaten benim mouse'um yani tam drag click için uygun bir mouse değil. Ama yani ben yapabiliyorum. Bu arada benim mouse'da yani benim parmağım yani bildiğiniz şey gibi kayıyor. Yağ gibi kayıyor. Şey olunca. Ama ben değişik bir şekilde yapabiliyorum diyecekken yazıklar olsun lan size. Kırdılar. Tamam, şimdi şunlara ver bakalım. O demirleri alayım ben. Tamam. Bir demir kılıç alacağım. Onun var. Bir su ver. Bir TNT ver. Tamam. Buradan başka bir şey aramam. Tamam. 5, 4 koyalım. Şunu da 8 aldım. Hatta dur şunu 8 alayım. Bunu 6 alayım. Alamıyorum. Neden? Ha. Bir bug oldu sanırım. Benim mor kırdı değil mi? Ben bir <laughs> maviye tekrar gideceğim. Yapacak bir şey yok. Yani şu an mora bulaşırsam büyük ihtimalle beni haşit eder diye düşünüyorum. O yüzden buradan buna gideceğim derken eleman burada çıktı. Kanka o bomba neydi öyle? Ama ya kanka ne yapıyorsun?
Buradan biz atlayacağım derken adam çok güzel bir şekilde düştü tekrardan. Şu şekil. Böyle atlayayım. Abi biz sana nasıl bir şey yapabiliriz? Şuradan üst tarafına çıkacağım. Çıkarsam ne olur? Adamın bedeni kıramadım bu arada. Ah, keşke kesmeseydim. Keşke kesmeseydim, çok zor olur aslında ama. Şimdi şuradan bir tık yukarı çıkacağım. Oo. Niye böyle bir şey yaptım? Tamam. Şimdi buradan yukarı çıktım. Biraz bir adamın şuraya gelmesini bekleyeceğim. Sonra da adamın üstüne atlayacağım. Şu an bakıyorum. Bakıyorum, atlasam keser miyim diye düşüneceğim. Derken adam fireball attı üstümüze. Evet, sanırım attım, çok güzel. Çok güzel. Adamı çok güzel bir şekilde indirdim. Hemen şuradan biraz gap ver. Şundan şundan şundan. At bunları gitsin. Başka. Ben şuradan bir zümrütlere gireyim. Zümrüt dedim değil mi ben buraya? Buradan yavaş yol yapacağım. Ya ninja bridge yapsam düşmem de. Şimdi riske atmak <laughs> istemedim. Isınık değilim tam. O yüzden sıkıntı olmaması için şu an normal bir iş yapıyorum. Ya drag click aslında <laughs> bu arada dediğim gibi çift blokla da yapabilirim. İsterseniz yapabilirim yani onu da. Kankam şimdi sen neredesin? Boşluğa düştü. Çok güzel. Senin boşluğa düşmen benim için iyi. Oy. Aga. Abone geldi şu an. Size bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum korktum ha. Dedim ne oluyor? Aga. Ulan Recep. Ulan Recep. <laughs> Aga. Oğlum dedim bir an şarkı nereden çalıyor? <laughs> Sonra bir baktım yan tarafa. Baktım Recep gelmiş. Hoş geldin kanka.
Hemen şuradan şu şekil bir gidelim. Morun bedeni gördüm. Morun base o tarafta. Çok güzel. Şimdi kimmiş adı? Efe affetmez. Affetmeyeceğim kanka. Hı? Affetmiyor musun sen? Sen kimsin oğlum? Affetmezsen affetme aga. Seni zorlayan mı var? Ha? Seni zorlayan mı var? Ha varsa gel söyle yani. Hiç sıkıntı yok. Neyse boş yapmayacağım. Kanka sen şimdi benim buraya doğru bir bridge yap bakalım. Şuradan. Ben de sana doğru geleyim. Bedin sanırım açık. Sanırım. Burada herifte galiba çok fena lag var. Bende lag yok. Adamda var galiba. Yani kendimi şu an riske atamam. Çünkü bedim yok. Tek ölüşüme yani oyun bitiyor yani benim için. Bu oyunu vermek istemiyorum bu seferkine. Yani aslında bedi açık adamın ama ben şuradan bir TNT salayım. Şu bedi bir kırdım. Adam elmas etmiş aga. Neyse ki o zaman biz bir creative'e geçelim. Evet şu an creative'e geldim. Şuradan hemen şu şekilde bir çıkalım. Şimdi bazıları yani sürekli mouse'a basarak yapıyor yani şu şekilde. Yani shift bas şekli yapıyorlar aynı şekilde. Ama hızlı tıklayarak yapıyorlar. Ben hızlı tıklayarak yapamıyorum. Ben şu şekilde aim'imi yani koyuyorum. Nereye koyarsanız koy fark etmez. Sadece shift'e basılı tutuyoruz. Bakın. Şu şekil F3'e bastım pardon. Bakın tuttuk. Shift S koyduk. Geldik bastık. Ben şu an yapıyorum. Bir kısmı size yavaşlatıp bir şekilde koyacağım. Mesela yani şu şekilde dümdüz giderek yapalım. Şu şekilde gördüğünüz. Mesela tam tersini yapalım. Ben tam tersi şekilde yapamıyorum. Alışkın değilim. Ama yani gidiyor. <laughs> Buradan mesela şu şekilde. Mesela şimdi yan tarafa doğru yapalım. Yani bu şekilde aslında iki blok koyup da yapabilirsiniz. Geri geldi. Buradan CPS'i görüyorsunuz. CPS kısmından. Şu şekilde.
Gördüğünüz gibi. Ben genelde şu şekilde hızlı tıklayarak yapıyorum. Oh shit. Hani şu şekilde gördüğünüz gibi bir tık yani fazla CPS tıklıyorum aslında. Ya buna gerek var mı? Yok. Böyle abanarak da yapabilirsiniz mouse'a gene CPS fazla yaparak. Yine aynı şekilde shift bas çek yapıyoruz. Yani kolay bir bridge. Neyse arkadaşlar, benden bu kadarlık olsun. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Candy shop.
Yeah.